Ha.
Merhaba arkadaşlar, ben Fox. Bugün abicim Seta Mortis'le gelmiş, haberin olsun.
Lan futbolda ben hiç
Lan niye savaş topu?
Abi bir sabısmadan önce bir kostümü incele. Savaşmayın, durun lan, kostümü inceleyeceğim, bir durun lan. Abi bir bakabilir miyim bir kere? Tamam. Bir kere inceleyeyim.
Ama ben sana pas atıyorum. Bir kere gol atmana izin veriyorum. Ya adam bir kere gol atsın ya.
ben de.
Ama beni öldürdün.
Ömer asıl.
Yes be.
Hileyle basmadınız da neyse.
Bunlar bastı. Ben size bastayım.
Ya atın. Ya abime topu at.
Savaşsın azıcık ya.
Hayır atma.
Ya at.
Topun şöyle.
Canıma. Talat pas. Talat. Ronaldo pas.
Bir dur Ronaldo ne oğlum?
Messi pas.
Bir dur.
Messi pas atıyor.
Ömer'e saldır sence, o çok savaşıyor. Git ona saldır Dilek ya. Pem kim lan cidden?
Bilmiyorum.
Pem kim ki?
Onu bilmiyorum. Ben
Talat. Sonra ben senin yanındaki bak. Tığ falan.
Bir daha.
Tamam, herkes aynı karakter.
Yıldız oyuncu ben. Yıldız oyuncu benim.
Herkes aynı karakterlerle aynı. Herkes değiştirmesin karakteri. Sen de değiştirme.
Ya ama hani bir kere oynayacağım. Minecraft.
Hazır ver hadi hazır ver.
Hazır ver.
aynı karakterleri
Hazır ver oğlum.
Hani Minecraft'a
oynanır.
Lan üst tur, üst tur.
geçecekti.
Abi aynı karakteri oynanır mı?
Onları. Siz hile yaptınız oğlum.
Oynanır.
Ben size saldırın demedim. Ben kostümü inceliyordum. Doğru değil mi? Oyun böyle onları bak. Böyle dövüşeceksin azıcık ki.
Ya Sude niye topu kilitliyor?
Suda hangisi oğlum?
Aziz Allah ceza.
<laughs> Hemen. Oğlum. O biz miydik lan? Biz niye kuru kafaya döndük?
Bak su.
Topu direkt almayın oğlum ya.
Alex.
English or Spanish.
Hani yasaktı? Ya ama yasaktı bana ne?
Ben şaka yaptım şaka yaptım.
Ben oynamıyorum. Çok biliyorsanız siz.
Niye ağlıyorsun lan?
Al topu al. Al topu al Sencer hadi.
Ağladın mı?
Lan nasıl konuşuyorsun abilerinle öyle?
Sana ne?
Oğlum Ömer'i yasaklayın.
Kim? Nasıl
Bu ne oğlum? Birbirimize pas atıyoruz ya. Aa,
Sencer mi?
aa öldüm. Saldır. Sen saldır saldır saldır.
Sencer dur.
Ya benim niye?
Sence'nin hiper sazı var, o yüzden kullanmasına izin verin.
Tamam.
Çünkü hiper sazı var.
Ben bunu böyle
Dolun. O abim kasıyor ya.
bak topu kim alıyor?
Sence alacak. Ah.
Ömer'inki geliyor hala.
Sence bizi tokatlıyor.
Evet.
Hop atıyorum topu böyle. Dur. Bu kim lan?
Ben de ya.
Topu vermiyorum sana Sudan'ı.
Ya niye yapıyorum böyle?
Abi senin hiper sazın var mı bir?
Atmazsan
Hı hı.
Kullan bir yaratığa dönüş de. Sadı Sude'ye bir.
hayır bana değil, ben topu atayım da öyle.
Oh. Oh. <laughs> Ömer'e.
Ömer. Hı.
İyi iyi iyi. Evet arkadaşlar, şimdi karakter değiştiriyoruz.
Ömer de gittiği için.
Değiştirin karakterlerinizi.
Ya siz Ömer'le Minecraft oynayın, ağlıyor sonra ya.
Evet arkadaşlar.
Oynuyor sonra Minecraft.
Herkes ağlama ne oluyor bilmiyorum ama evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Görüşmek üzere üçümüz. Ömer oğlum ne oldu ya?